Merhaba arkadaşlar.
Şimdi size sıcak çikolata yapmayı öğretecek Selim.
Şimdi size
Ne yapıyoruz Selim önce? Bu neymiş? Bir tane salep. Anneye salep yapacağız. Sana da sıcak çikolata mı?
sütümüz de var yanımızda.
Evet. Tamam, hadi dolduralım. Doldur. Evet. <laughs> Yıkmadan, kırmadan, sakin. Dolduruyoruz arkadaşlar. İçeceğimiz kadar. Bakayım.
Tamam yeter.
Az olur o. Tamam, bu kadar yeter. Süper. Şimdi sıcak çikolatamızı açıyoruz.
Ben koyacağım.
Evet. Açalım. Evet, ölçümü yaptık Selim. Onu bırak şimdi. Onu suyu pişirdikten sonra koyacağız. Evet. Evet, cezveye boşaltıyoruz.
Hadi.
Çekiyorum. Oo. Evet, bu kadar bize yeterli. Şimdi 1,5 kaşık koyacağız oğlum. Yavaş, dökme. Aferin. Biraz daha. Yavaş. Çok oldu oğlum, bir saniye.
<laughs>
Yarım kaşık daha. Acı olur, sonra içemezsin. <laughs> Evet. Tamam. Bunun ağzını kapatıyoruz şimdi. Kapatalım. Daha sonra anneye salep yapacağız. Gel. Şimdi ocağın oraya gidiyoruz.
Karıştırıyorum.
Kapatıyoruz. Evet. Ocağa koyduk. Ocağımızı yakalım. Karıştır oğlum. Tortulanmasın. Karıştır. İyice karıştır.
Elim yandı.
Elin mi yandı? Ver ben yapayım istersen. Evet arkadaşlar, Selim'in eli yandı. Noni noni noni, ambulansı çağırıyoruz. Selim'i götüreceğiz. Gel buraya, kaçma.
Serserleri düştüm serser.
Anlamadım.
Serserleri düştüm yamuk diye.
Sandalyeyi mi düzledin?
Vay çiçek. Çiçek koyayım yanıma.
Evet, karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Çok az kaldı.
Çiçek koydum yani.
Evet, güzel oldu.
Burada dursun çiçek.
<laughs>
Benden mi?
Arkadaşlar seni görmek istiyormuş ama.
Çiçeğe bir tane fırlatırım.
Neden?
Bitirmişik.
Kaplumbağa dedem.
Kaplumbağa dede.
Evet. Dolduralım oğlum. Yavaş.
<laughs>
Tut tut tut. Doldur doldur, yavaş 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 yavaş.
Çok çok oldu be.
Evet, çok güzel oldu.
Pipeti koyacağım.
Evet, koy bakalım pipetini.
Hadi iç bakalım bir tane.
Hayır.
Neden? İç bakalım. Deneyelim, olmuş mu?
Hayır.
Güzel olmuş mu arkadaşlara söyle bakalım.
Sıcak mı ki?
Dene bakalım işte, az bir şey çek. Evet, deniyoruz. Sıcak mı?
İyi.
Güzel mi? Güzel yapmış mıyız?
Ha.
Evet. Tadına bakıyor Selim. Güzel olmuş mu Selim? Başarılı mı? Beğendin. Tamam. Görüşürüz. Bay bay.